Efendim merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Deniz Cazıcıoğlu, Cacabey Sigorta'nın ortağıyım. İlker Bey'le beraber, kardeşimle beraber bu işi yürütmekteyiz Kırşehir'inde.
Efendim malum son zamanlarda Türkiye'de depremler oldukça arttı.
Evet.
Bununla beraber vatandaşlarımız deprem sigortasını merak ediyorlar.
Evet.
Deprem sigortasının teminatları nelerdir, neleri kapsar, bunlardan bahseder misiniz?
Deprem bölgesinden şu an çıkmış bulunmaktayız Kırşehir olarak. 7. bölgede şu anda. Geçen sene fiyatlarımız, 1-2 sene önceki fiyatlarımız 350-400 gibi rakamlar vardı. Şu anda 35 TL'den başlıyor fiyatlarımız ve fiyatlarımız çok uygun. Müşterimizin bilinçli olması lazım. Her müşterimizin deprem sigortasını yaptırması gerekiyor. Rakamlar çok düştü yani şu anda 120 metrekare bir evin 50 TL'ye geçmiyor deprem sigortası. Bunun yanında konut poliçesini müşterimize tavsiye ediyoruz. Sadece deprem sigortası depremi karşıladığı zaman içindeki eşyaların ne diyeyim ben size kıymetli ECS dediğimiz elektronik teminat cihazlarının da karşılanması gerekiyor. Bunun için konut poliçesi yapması gerekiyor.
Efendim konut poliçesi nedir? Bunlar neleri kapsıyor? Bunlardan da bahseder misiniz?
Konut poliçesi müşterilerimizin deprem sigortası sadece depremi karşılıyor. Konut poliçesi de müşterimizin evindeki eşyaları, ne diyeyim ben size, işte televizyonunu, buzdolabını, Allah korusun elektrik gidip geldiğinde düşmesinde, kırılmasında hepsini karşılıyor ama dolu poliçe olması gerekiyor. Bunların faturaları varsa faturalarını müşterimizden istiyoruz, yoksa resimlerini alıyoruz. Yani müşterimizin her türlü şeyini karşılıyor. Evindeki eşya, adası hepsini karşılıyor. Sel basması, su basması, cam kırılması. Mesela çocuk televizyona bir ufak bir şey attı, kırıldı. Bunun parasını ödüyor. Sıkıntı olmuyor yani konut poliçelerini özellikle tavsiye ederim konut poliçesi müşterilerimiz için.
Peki efendim müşteriler deprem sigortasını almadan direkt konut poliçesini alabiliyor mu ayrıca, yoksa ikisini birlikte mi veriyorsunuz?
İkisini de bir almak daha mantıklı. Çünkü çok düşük bir rakam 50 TL. İkisini biz birden kesip veriyoruz müşterimize. Yani şu anda bölgemiz deprem kuşağında çıkmış olmasına rağmen geçmişte çok büyük depremler yaşamış Kırşehir bölgemiz olarak yani deprem sigortasını yapmak zorundayız. Bu bazı firmalarda içinde özellikle konut poliçesinde olduğu için büyük bir avantaj. Biz özellikle konut poliçesi, deprem sigortası bir yapıp müşterimizin hizmetine sunmaktayız.
Peki efendim, deprem sigortası yaptıran vatandaşlarımızın evlerine gidip yerinde tespit mi ediyorsunuz veya çatlaklar, binalar yığma mı tuğla mı diye?
Evet. Onlara tam kapsamlı bakmıyoruz da şöyle söyleyeyim, müşterimizin beyanlı istinaden alıyoruz. Resimlerini alıyoruz. Müşterimiz zaten kendisi beyan ediyor evin işte yığma olduğunu, kagir olduğunu. Ona göre değerlendiriyoruz.